Arkadaşlar buradan hepinize Esselamun Aleyküm ve Rahmetullah. Şimdi sefer yok hayır. Yok, Bannerlord'a devam ediyoruz, pardon. Bannerlord oynamaya devam etmekte bulunmaktayız. Yok, saçma oldu, devam. Neyse işte devam ediyoruz. Ben ne? Evet. Git git git. Hayır, sefer değil kardeşim. Heh, sonunda çıkabildik daha. Kayıtlı oyunlar ha. Abi, niye arıyorsunuz beni ya? Alo.
Alo, ben senin sen e, hani videoda birisi konuştuk ya.
Ya Buse videodayım, sonra konuşuruz.
Öyle olmuyor işte ama ben video çekmeye geçici olmadı.
Ne?
Yani her günü aynı yapmam lazım. Olmuyor
Buse kayıtlı oyunlar diye bir şey var biliyor musun?
Ben
Hayır, silinmedi.
yani
Yok, silinmedi. Bye bye. Yok. Bye bye. Biraz akıllı küçük bir konuşma yaptım sadece arkadaşlar. Heh, bu garanın üstünde ünlem olduğu için konuşacaktık değil mi? Regia. <laughs> Ne diyor? Bu mevsim sefer dayanma devam ederken hayvanlar bitkinliklerine düşüp ölecek. Gel, gel gelelim eğer hayvanlar ayakta. Ne istiyorsun lordum, boş yapma. Daha fazla atlar gerek. üç yüz. Ben nereden bulayım ya? Benim üç yüz lira param var cebimde. Çık git. Aa, daha oyunun yeni başındayız. üç yüz lira param var. Hasta bu ya. Ha, şimdi ne arıyorduk en son? Asker. Ha. Kent merkezine yürüyüşe çıktık. Bakalım. Bakalım. Bakayım. Ya. Açın kapıları. Heh. Aa, biz karı olduk o zaman bakmayayım. <laughs> ee, biz e, kız olduk, bakmayayım o zaman.
Doğru. Şimdi kale. Lan rüşvet istiyorlar. Siz belki kameradan göremiyor olabilirsiniz ama sekiz yüz elli rüşvet istiyorlar. Şerefsiz. Ağzımı bozmak istemiyorum. Aa, turnuva var. Katıl. Katıl. Heh. Şimdi yaktım sizi. Bahis. Oynayayım. İnşallah kazanırım. Ama biz şu an çömel değil miyiz? Hiçbir zırhımız yok. Hiçbir şeyimiz yok. Gel. Lan oradan da ok geliyor. La iki kişi araya alıp oklayacaksanız oynamayalım yani. Hop. Hop. Oo, nasıl doş? Nasıl doş? Heh, ben öldürüp kilimi çaldım. İki tane vurmuş. Lan vurma. Lan. Ee, girin birbirinize. Gel gel. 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 Ha. Bu oyunda çok kinleniyorum. Niye bilmiyorum. Oyna. yüz elli oynayınca dört yüz. Oo, çok iyi. Bize böyle bir zırh veriyorlar herhalde. Bu ne lan? Cirit. Şak. Abi bizim adam <laughs> şak oldu. Herkes bak seviyorum. Lan üç kişi bizim adamı araya alıyorlar. Hainler. Kimin adamı araya alıyorsunuz lan? Ha? Cevap ver. Hı. Oo, efsane oynamıyor muyum bu oyunu? Bence. Uh, Allah. Gitti. He, arkamda bir sürü bardak var. Gel. Gel. Atı var cevap ilk önce atını öldüreyim. Ha, öldü. Tap. Aa, bahis oynayacaktı. Neyse zaten seksen paramız kaldı. seksen parayı kaç lira verirler? Bunlar kâr kârdır. Güzel. Bu lorda benzemiyor mu? Çok güçlü zırhları var. İlya Savaşçı Vasila öldü. Vasila. Evet, koy bütün parayı. dokuz lira ay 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 ne yaparım ben dokuz lirayla bir tane asker bile alamam. Bir tane köylü bile alamam mübarek. Ama olsun. Oğlum sen hani lord öldürdün? Çok kolay öldürdün. Oo, oo, güzel zırh kazandık ha. Oo, okumuz mu var? Niye haberim yok kardeşim? O iş gelmez ki ben. Turnuvalar çok iyi o zaman. Gel, ben her şeyde turnuva aradım.
Aşklar, bugün Bannerlord oynuyoruz. Sancağımız ne ya? Kim yaptı sancağı? Allah'ım. Ben yapmadım bu sancağı. Ne olur. Arena yok. Asker var. İşte. İşte aslanım. İşte. İşte böyle. Şimdi asker toplayıp çapulcuların başına bela olmak hedefim. Şimdi para bulduk. Ha yemek. Yemek. Aa yemek çok var. Ne, ne kadar yemek almıştım. Hadi. Aslında yeter ama on bir kişiyle çapulcuların başına cacıklık yapabilirim. Ha gel. Şimdi senin mallarına konacağım. Kimleri yağmalamışsan hepinizi çökeceğim. Gel. Güzel çapulcu benim. Saldırı. Ha. Gel. Bence en güzel sahneler savaş sahneleri. Yeah. Yeah. Ben de atlı okçuluk yapayım. Ama baştaki ok çok kötü ya. Ben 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 bir karakter kurdum da iyi olduğu için buraya iyi çalışayım. Headshot koyacağım, dur. Çat yat aşağı. Şat. Ay olmadı. Şat. Ama headshot koymadım. Şat. Okçuluk atayım var. Şu ay benim hiç askerim level atmamış. Oğlum bitmiş benim ha. Ama daha koymamışım. Ha ver. Ver bütün malları. Ver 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 ver. Benimkinden iyi mi? Yok, koyun. Niye aldık güzel bu kadar koyunu? Ne yapacağız bu kadar koyunu? Ama keselim. Ha, yirmi dört et tamam. Aa dur, ben zırh kuşanacaktım. Zırhım vardı. Ha, her türlü. Hem benimden daha hafif, hem daha iyi koruyor, hem zırh seviyesi bu. Yani tam o kadar müthiş değil de. Epey müthiş. Bu ne oğlum? Bu ne? Bunun hiçbir zırh koruması yok. Şöyle bir şey var. Sadece şöyle bir kemer. Bir de şöyle omuz. Yok. Neyse. Biz paraya bakalım. Hadi on liraya. Aa İra. İra'ya yürüsem ya dedi ihtiyacım. Dur. Kaydedeyim İra'ya yürüyeyim. Kaleye git de rüşvet vereceğim ama. Ama olmaz işte, benim birazcık para kazanmam lazım da öyle bir. Aa demircilik yapayım. Para kazanmanın yolları. Arkadaşlar para kadar şunları satayım. Çünkü et lazım bize. Alın bakayım. Ahşap ver. Birazcık ahşap alayım. on tane ver işte.
Sen de katır ver. Ne bu katır? yüz on lira mı? Kaç diyorlar bana. Demirciye git. Ha, saflaştı. İlk önce bunları kömüre çevireceğiz. Seviye mi atladım? Kömürümüz bitti. Bunlarla ne yapabiliriz acaba? Bekle, hiçbir şey ya, demircilikte hiçbir şey yapamamışım ha. Seviye atlamışım ama gel karaktere. Ha, neye odak noktası bassam? Ben çift elli silahlara basacağım. Ha. Tamam. Hadi bir düşük para kazanacağım arka. Ha, İran çıktı ondan. Gel kız. Dur belki kabul etmez diye kaydedeceğim. Ben bu kızı almam. Arkadaşlar bunun zırhları efsane. Ben bu kızı almakla hayatta oyunda bulunmuyor bunun zırhları. Ben bu kızı almak hayatta vazgeçtim. Bir şey var. Ama neden yürüyemiyorum? Öf, git ya. Yürüye, ha, nam kasmam mı? Klanım olması gerek. Herhalde. Çünkü kralına katılmam mı gerek acaba? Neyse.
On them now!
Aa, ben level atlatmadım bunlara. Neyse savaşlarına çıkalım da. Neyse en azından rüşvet vermek boş boşuna. Çıldırırdım ben o rüşvet boş boşuna verdim. Anam bak burada kılıcımı çektim. Wow. Saplamam ama. Heh. Gelin lan. Şimdi yok bir şahım olabilir ama ileride bir kere de şahım olabilir. Tamam mı? Sözümü odun kesinlikle şey olmuş olabilir ama o hepsi öyle almış. Ver okçu. Kaç tane piyade olur. Aa, sizi sizin kollarınızı kırıp dilendireceğim lan, gelin. Kollarınızı kırıp vahşet. Heh, ver kol zırhım yok. Tamam sağ ol. Kollarınızı kırıp dilendireceğim. Gelin. Ama şimdi bana level up için para gerek. Para nereden bulunur? Ya arenaya gidip soralım acaba. Hocam arena nerede? Hangisi? Aa burada var mı? Hayır yoktu. Ya şimdi bizi mi yiyorsunuz kardeşim? Katıl. Arkadaşlar hepinize, hepinize bay bay. Bu bölümün sonuna gelelim. Dakika doldu. Bay bay, görüşürüz.